Selamünaleyküm cümleten, hayırlı sabahlar diyelim artık. Saatler 4.08 olmuş. Kocaeli çalışmanın da sonuna geldik. Ankara çalışmalarını da kanalımızda bulabilirsiniz. Orada da bir 10 koşulu program vardı. Kocaeli biraz başımı ağrıttı. Az önce iddiadan bir 20 lira basıp 130 lira aldım da biraz rahatlattı beni. Palmeras mıydı? 90 artı 6 attı, maç bitti. Neyse açtığımızı çıkarttık yine gece gece. Bu video başında 2-3 dakika konuşuyorum arkadaşlar. Bunu yeni gelen abilerimiz, ablalarımız, kardeşlerimiz için söyleyeyim. Yani tek amacım videoyu uzun tutmak. Biraz 20 dakikaya falan buldurayım. Bunu net şekilde söylüyorum zaten, saklamıyorum. Eğer bu videonun başındaki 3 dakikalık falan 2-3 dakikalık konuşmaları dinlemek istemeyenler videoyu biraz ileri sarabilirler. Dinlemek isteyenler de bu şekilde de bana destek verebilirler. Çünkü videonun izlenme oranına da bakılıyor ücret ödemelerinde. Biliyorsunuz bizim ücretli hiçbir şeyimiz yok. Net olarak şöyle söyleyeyim sizlere. Bazı abilerim kızıyor bana ama böyle <laughs> sürekli anlatıyorsun diye. Şimdi mesela WhatsApp grupları var. Ücretli yorum yapanlar var. Bugün baktığımız zaman 200 lirayla 300 lira arası para istiyorlar aylık abonmanlığı. Ücretli yorum yapanlar. Ben 200 lira yapsam 1200 defa falan izleniyor benim videom. Günlük 1200 kişi izliyor. 200 kişi yakalasam, yanlış anlamayın sözümü, kaba tabirle kullanıyorum ben çünkü böyle bir şey yapmam için. 200 kişi yakalasam, çünkü çok teklif eden de oldu. WhatsApp grubum var mı girelim diye. Ayda 40 bin lira yapıyor benim gelirim. O 200 kişiden. 200 lira yapsam öyle değil mi? 40 bin lira yapıyor. Ben ücretli yorum yapmadığım için sizden tek ricam şuraya bir beğeniye basın. Bunu o yüzden anlattım. Kısadan böyle hisse. Zaten profesyonel olduğumuzu, çok iyi bildiğimizi iddia etmedik. Edeni de sevmedik. Çalışma yapıyoruz. Çalışmalarımızı sizlere sunuyoruz. Bunun içinde üstünden bir kez değerlendirip siz de bir defa geçerseniz, çünkü buraya para veriyorsunuz, karşında bir para tutarsa alacağınız ve bu işin de her zaman keyif tarafında kalmaya dikkat edelim diye düşünüyorum. Biraz buradan böyle gelir kapısı olarak gördüğümüz takdirde, yani at yarışından çok ailesini kaybeden insanlar tanıdım. Bu duruma gelmeyelim. İşin keyfini almaya çalışalım daha çok. Türlü oyunlar döndüğünde artık geçen videolarımızda da defalarca belirttik. Yani geçen gün yapılan fauller artık, yani bugün WhatsApp grubunda da konuştum. Yani ne olması lazım? Bugün esere yapılan faul de mesela ne olması lazım? Yani at düşsün, jokey düşsün, biri sakatlansın. Bu protestolar kabul edilmediği sürece, ki bugün çekilen resendi. Yani direkt Komiserler Kurulu'nun kendi gördüğü, kendi görerek protestoya gerek duymadan kendileri inceleme aldığı bir incelemeydi. O bile kabul olmadı. Yani bu da bazı jokeylere cesaret veriyor. Protestoların kabul olmaması. Biraz daha böyle at göstereceğim diye diğer atların üstüne gidiyorlar. Yani Allah korusun ata bir şey olur, jokeye bir şey olur. Ya böyle protestoların sürekli reddedilmesi sakatlıkları beraberinde getirmeye yakın.
Bunu da söyleyeyim. O yüzden at yarışını bir gelir kapısı olarak değil de bir keyif alanı olarak görmeye çalışalım. Ben de birinci koşuyla beraber abone olup beğendiysek önerilerimi sunmaya başlayayım. 10 koşulu program var Kocaeli'nde. Saat 16.45'te start alacak ilk koşu handikap 17 bir koşuyla başlıyoruz. 3 ve yukarı İngilizlere ait 1200 metre kum pistte koşulacak. Ben iki ismi biraz daha ön plana çıkartacağım. Benim favorim burada Muhammed Mir Bilgin deklaresiyle son koşusunu kazanarak gelen 7 numaralı Master Queen olacak. Cazip çıkacaktır bu grupta. Kuponlara ekleyelim. Geldiği takdirde ilk altılıda cazip bir şekilde başlamış oluruz. Dikkat edelim. Ben yanına tek bir rakip önereceğim. Sizin de tuttuğunuz isimler varsa değerlendirebilirsiniz. Yarın iç kulvardan çıkma avantajını kullanmasını beklediğim kendisi gibi ayağına seri burada Noble Wind Master Queen de var. Yani hangisi liderliği alacak tam kesemiyorum ama ben bu koşunun ön tarafta bitmesini bekliyorum ki Kocaeli'nde genelde virajı biraz avanslı dönenler avantajlı oluyorlar kısa düzlükten dolayı. Wizard Man'i de ben yanına rakip olarak önereceğim. Benim sıralamam burada 7 ve 2. Dediğim gibi tuttuğunuz at varsa mutlaka ekleyin. Benim verdiğim önerilerden beğenmediğiniz varsa çıkartmakta hiç de tereddüt etmeyin. İlla üzerinden bir kez de sizin geçmeniz gerekiyor. İkinci koşu maiden bir koşu, 3 yaşlı İngilizler 1500 metre kum pistte koşulacak bu koşu. Burayı biraz kalabalık tutacağım. 11 numara Victoriasa benim alternatif tekimdir. O gelmezse burası karışır. Yani benim asıl kanım o. Son yapmış olduğu 1500 metrelik mesafedeki koşusunda Ada Kızı Kübra'nın Mistefne Çirkeleş gibi potansiyeli yüksek bir isimler ki buraya hangisini koysan 1.05'e koşar. Yaklaşık işte 1,5 saniye falan bir farkla 5. elde etse de yani potaya girişi belki diğerlerinden çok daha rahattı. O gün koşuyu tekrar açıp izlerseniz zaten ön tarafta 5 kişi bir grup oluştu. Böyle 4-5 at bir grup yaptılar. Hiçbiri birbirine müsaade etmeden bir luta girdiler toplu halde ve güçlü oldukları için de bu şekilde koşuyu bitirdiler. Arkadaki grubu dağıttılar. Vittorosa'nın 11 numaralı Vittorosa'nın o gün için o gruba gücü yetmesinin imkanı yoktu ama çok güzel bir koşu çıkardı. Sonlarda yaptığı sprint bence çok değerliydi. 11 numaralı Vittoriosa böyle riski sevenler, gözü karalar, ilk altıyı çok fazla önemsemeyenler, ufak oynayanlar 11 numaralı Vittorosa'yı tek olarak değerlendirebilirler. 7 numaralı Sky Full of Stars Gökhan Gökçe ile start alıyor. 35 günlük bir dinlenme arası var. Kurtel Ekürüsü'ne ait bu tayda benim için ikinci şanslı olduğunu düşündüğüm isim. Daha sonra 8 numara Elici Mustafa Çelik deklaresi gördüm. Birinci kulvardan güzel bir çıkış sergileyecek. Tek koşmuş olduğu kum pistte üçüncülük elde etmişti. Yine burada şanslı olabileceğini düşünüyorum. Daha sonra 1 numaralı Destroy Bunlar maiden müavinleri artık böyle çıkmıyorlar bir şekilde. 2 numaralı Efsanecan ve 3 numaralı Forever Abba'yı da eğer ki çok at yazıyorsanız bu isim de cazip çıkabilir. 11 tek atmıyorsanız 3 numaralı Forever Abba'yı da burada değerlendirebilirsiniz. 55 günlük arayla dinçlikle güzel bir koşu çıkartabilir ki Onur Yıldız almış üstüne koşuya ne kadar önem verdiğini. Onur Yıldız ki İzmir, Bursa, Kocaeli pistlerinde güzel at bindiğini söyleyebilirim. Değerlendirilebilir. 11 benim için ön planda, bir iki tık ön planda. 7, 8, 1, 2, 3 sıralamam var. 3 numarayı son sıradan versem de 11 numaraya kötü koşu takdirde en az diğerleri kadar şanslı olabileceğini söyleyebilirim. Üçüncü koşu şart 4, 3 ve yukarı İngilizler 1500 metre kum pistte koşulacak. Benim burada bir tek adayım var. Yani ben normalde favori tek atmayı sevmem ama hemen ilk altılarda hem ikinci altılarda favori tek atacağım bu sefer. Öyle denk geldi şansımıza. Dediğim gibi sizin kendi tekiniz varsa mutlaka ona gitmeyi düşünebilirsiniz. Bugün koşu liderini almasını bekledim. 3 numaralı Lion Song Doğu Prensi çok fazla onu rahatsız etmediği takdirde 1500 metrelik mesafeyi çıktığı gibi bitirebilir. Tek bir korkum var. Bir önceki 5. ben İzmir'deydim. Ahmet abimle beraber İzmir Hipodromu'na gittik. O gün de Lion Song tek attık. Çok güzel koştu. Virajı dönerken birden saldı. Kendini bıraktı. 5. bitirdi koşuyu. Hiç gitmedi. Yani anlık bir sıkıntı mı yaşadı? Bir problem var mı bilmiyorum ama bir sonraki koşusunu kazanmış olması beni biraz cesaretlendirdi. 3 numaralı Lion Song birinci altlar için burada tek olarak değerlendirilebilir. Favori tek attığımda da kendime gıcık oluyorum açıkçası. Ben sevmiyorum favori tek atmayı ama dediğim gibi varsa tekinizi mutlaka değerlendirin. Dördüncü koşu şartlı 3 dişiler ait 2 yaş İngilizler 1400 metre kum pistte koşulacak. Birbirinden kötü isimlerin bir araya geldiği bir koşu. Yani kimin ne yapacağı belli değil. 5 numara burada ön plana çıkıyor ama eşkallerini beğenmedim hiçbirini. Yani ne eşkal var, ne çalışma var, ne koşu var, hiçbir şey yok. Atların tamamı yani kötü. Buradan beklenmedik bir sonuç da çıkabilir diye düşünüyorum. 5 numaralı Night and Fry son ikincinden sonra bir tık daha ön plan çıkıyor ama 1 numaralı Girl of Goddess Görkem Dekleri ise değerlendirebilir. 5-1 geçirebilir. 5-1'in dışına çıkarsa yani burası karışır. Kapatmaya kadar gider. 5-1 biraz daha ön planda olduğunu söyleyeyim ama beklenmedik bir at gelirse de hiç şaşırmayacağım. Birbirinden kötü isimlerin bir araya gelmiş olduğu bir koşu olduğunu net olarak söyleyebilirim sizlere. Yani öyle yerlerde de böyle sıkıntı var. Kapatıyorsun. Gidiyor favorisi geliyor. Çünkü en kötünün iyisi. Favorisi geliyor. Tek atıyorsun. Bakıyorsun ikinci kalıyor. Olmadık bir at geliyor. Orada biraz şansınız daha çok fazla yanımızda olması gerekiyor açıkçası. Beşinci koşu şartlı 3. 4 ve yukarı Araplar 1700 metre kum pistte koşulacak bu koşu.
2 numara Sonoğul Sadık Altay'la 1'de 1 yaptılar. Grubun en yüksek handikapına sahip ve kaliteli bir isim ama bundaki atların birçoğunun sıkıntısı olduğunu net olarak söyleyebilirim. Yani dünkü eser silahlı koştu geldi aklıma. Burada da Sonoğul'la Korkmaz Efe yine böyle ön plan çıkan isimler kalite olarak baktığın zaman grupta. Ama beklenmedik bir at kalktı. Hem Eser'e faul yaptı hem de koşuyu kazandı. Beklenmedik at değildi yani biz onu önermiştik ama Belgabat potansiyelli bir isimdi. Kazanmayı beceremiyordu sadece. Sonradan 10-11 yer olan mutlaka yazsın. Bu at kazanırsa yani çok potansiyel sinyalli bir isim olduğu söylemiştik. Bugün de öyle bir şey yaşayabiliriz. 2 numara Sonoğul ve 9 numara Korkmaz Efe'yi bir kenara ayıralım. Onlar mutlaka ister istemez kuponumuza yazacağımız isimler. 1 numara Oğlum Giray. Koşu çok süratlenirse sonlarda sert gelip bu koşuyu kazanan isim olabilir. 4 numaralı Akkuş ve Ekürüsü Güneş Kral'la beraber yine burada şanslı olabilecek isimlerden bir tanesi. 6 numara Keleşan. Bu ismin koşunun liderliğini almasını bekliyorum. Sorunlarından dolayı bir türlü başarılı olamıyor ama çalışmalarında iyi bu isim. Ali Yıldız ısrar ediyor. 5. kez biniyor. Bir çarpı da bunu atalım. Daha sonra 10 numaralı Tahir Baba 81 handikapa sahip. Son iki koşusu 8. kötü ara vermişti yanlış hatırlamıyorsam. Tabi 7 ay aradan sonra 2 yarış görmüştü. Bir önceki şart 4 Bursa koşusundan silinip burayı tercih etmiş. Performansını artık böyle toplarsa, gücünü toplarsa 53 kiloyla müsait sikletle burada bombayı patlatabilir. Burayı biraz kalabalık tuttum. 2, 9, 1, 4, 6, 10 benim değerlendirmem. Şanlı Kafkas falan gözüme takılıp duruyor. 6. koşu maiden bir koşu. İlk altılı ganyan burada sonlanacak. 3 yaşlı İngilizler 1500 metre kum pistte koşulacak bir koşu. Yine burada maiden müvadinleri atlar var. Böyle yani bir türlü maiden'den çıkamayan, artık buranın müdavini olmuş böyle atlar var burada. 6 numaralı King's Ransom. King's Ransom. Evet, Ali Yıldız da yine geri planda çıkacaktır bugün. Yani bu at biraz böyle AGF 4-5 falan görebiliriz. Ali Yıldız eklerisi var. Dikkat edelim. Koşmuş olduğu tek kum pist yarışında Dark Planet, Little Frankel ki o gün ben çok iyi hatırlıyorum. Dark Planet benim favori önerdiğim isimdi. Little Frankel'ın meydandan çıkamayacağını, onu başka yerden çıkacağını söylemiştik ki bir sonraki koşusunda da handikap 14'ü kazanıp çıkmıştı Little Frankel. Arslan, BS Good S Mum gibi isimler arkasından yapmış olduğu 1,5 saniyelik bir farkla beşincilik var. Tek koştuğu sentetik pist koşusu. Bugün yani burası sentetiğe yakın aslında. Kocaeli piste sentetiğe yakın. Kabakuma gelecek. Ya beklenmedik bir koşu da çıkartabilir. Ben çalışmanı çok beğendim bu ismin. 6 numara King Ransom'a dikkat edelim Ali Yıldız'da. 2 numara Jaka çok kez önerdik. Yanına bir at gelince duruyor. Mirbey gibi bir şey böyle. Yani tek kalacak ön tarafta. Starttan çıkacak, koşacak, gidecek, bitirecek. Yanına bir at geldiğinde koşuya küsme huyu var ama ayağına çok seri bir isim. Kesinlikle dışarı bırakamıyorum bu ismi. 1 numaralı Ardahan Fırtınası Bu isim de son 1400'deki 3. Ersan Star, Dubai River gibi isimleri geçmeye başarmıştı. Aslında potansiyel arkasında üçüncülük yapmaya başarmıştı. Aslında potansiyelli bir isim. Yine buna da bir çarpı atmakta fayda görüyorum ben. Daha sonra 9 numara Daisy Co. Yine böyle meydanlarda sürekli gezen ama bir Amerikalı orijinli bu isim. Son zamanlarda sürekli çim koştu. Kum koşularını ben daha iyi yapabileceğini düşünüyorum. Bu da bombayı patlatabilir. Geri planda kalıp bombayı patlatabilir. Bu isme de bir çarpı atmakta fayda var. 6-2-1-9 benim biraz daha ön plana çıkarttığım isimler oldu. Kocaeli zor program. Ben bir yudum çay alayım. Çok konuştum yine. Beğeni yapıyoruz değil mi? Bakın bir beğeni istedim. Başka bir şey değil. 7. koşu şart 4. 3 yaşlı Araplar 1400 metre kum pistte koşulacak bu koşu. Notlarıma bakalım. 2 numara Turbo Yürekli ile başlamışız. Mustafa Çiçek kazandı, jokeyle devam ediyor. Son koşusu Bursa'da koşup 8 boyluk bir farkla kazanmıştı. Yanlış hatırlamıyorsam. Rahat bir koşu kazanmıştı. Bugün 59 kiloluk bisikleti var. Kendinden hafif kilolu isimler var. Bu bir dezavantaj olabilir taylar için özellikle. Yine de 2 numaralı Turbo Yürekli formdayken bir araba atı hiçbir zaman geri plana atılmaz. 5 numaralı 100 Yürekli Poyraz burada sert rakibi olacaktı ki son koşuda grup 1 koşmuştu. Tekrar bakayım. Evet, İstanbul'da grup 1 koşmuş son koşusunda. Mertcan Çelik iyice tanıyor bu atı. 7. kez binecek. Bu isme de dikkat edelim. 6 numaralı Saçan'ın Sesi. Burada şans verilebilecek bir isim. Bunun dışında 3 numaralı Milanaz ve 4 numaralı Demir Duran'da yine şanslı gördüğüm isimler. Saçan'ın Sesi'ni son sıra yazmışım. Niye baştan söyledim bilmiyorum ama 2, 5, 3, 4, 6 sıralama bu şekilde. 2, 5, 3, 4, 6 bir sıralamam oluştu. 8. koşu kısa vadeli altı dişilere ait 3 yaşlı İngilizler 1400 metre kum pistte koşulacak bu koşu. 1 numaralı Marsaray'a geldim. Yani bu isim de cazip çıkacaktır. Ağır kilolu dişi bir tay. Rakipler çok sağlam. Koşu süratli. Bugün baktığımız zaman Marsaray'a geldim. Ön tarafı alıyor. Kendi temposunu kurduğunda viraja doğru hızlanıp arka grubu dağıtıp uzun mesafeler çok rahat bir koşular sergileyebiliyor. Alt grupları geçiyor biraz daha. Bu grup sert ama yani beklemedik şu performansı beklemedik bir koşu çıkartırsa da çok fazla beni yormayacak. Çünkü buradaki atların ben yorgun olduğunu düşünüyorum. Yani Getto eski performans yok Getto'nun. Yani Getto eski Getto olsa lafı edilmez. Line of Runner ona keza yorgun olduğunu düşündüğüm bir isim. Bir de gidişat dezavantajı var bu ismin. Nancio son koşuda bizim bankomuzdu. Potada zor ayırdılar. Artık son anda Sangarios'u potada geçti. Hatta Twitter'da bayağı bir konusu oldu. Potada bir yanlışlık var falan diye. Burunla son aksiyonla geçti. Speedy'de sert gruplarda koşuyor. Son koşuda ekürüsüne fedakarlık yapacağım derken neredeyse kendisi koşuyu kazanacaktı ki biz o gün General Birelli ile koştuklarında koşuyu biz ekürüsü Speedy'den kazanacağını öngörmüştük. Üçüncü oldu o koşudan.
Bugün yine güzel bir koşu sergileyebileceğini düşünüyorum ama bu isimler çok yorgun olduğunda altını çizmem lazım. O yüzden ben Maysara Yerlimi burada ıskalanmaması gerektiğini düşünüyorum. Açıkçası. 5 numara Nancio yine tabi formda ve kaliteli bir isim. İkinci sıradan şans verdik. 6 numaralı Speedy'de ve 4 numaralı Getto. Yine benim şanslı gördüğüm isimler. 1, 5, 6, 4. Biraz daha ön plan çıkarttım ama yani Dubai Express'te Line of Runner'da benim gözüm kalmadığını da söyleyemem. Buradasın zor bir koşu. Sürprize de açık olduğunu düşünüyorum. <laughs> 9. koşu şartlı 3. Dişilere ait yamak 1 bir koşu. 4 yaşlı Araplar 2000 metre kum pistte koşulacak. <coughs> Pardon. Kalabalık bir koşu. 12 safkan deklare olmuş. Bir tane ekür var. 4 numara Demir Kızım ve 10 numara Anatolian ekür olarak start alıyorlar burada. Yamak bir statüsünün olması dolayısıyla burada biraz daha aprantleri ön plan çıkartmak gerekiyor bana kalırsa. Ben burada Nadide Hayat'ın bu gruptan kaliteli olduğunu düşünüyorum. Üzerinde de Berkan Gökçe varken, kulvar avantajı da varken ben Nadide Hayat'ı ikinci altlar dahilinde tek olarak değerlendirip şablonumu bu isim üzerine kurmaya karar verdim. Yamak bir koşuda şartlı 3 Araplara ait kısrak koşusu ama zor bir koşu olduğunu biliyorum ama Nadide Hayat bana göre bu gruptan bir tık daha üstün olduğunu düşünüyorum. 7 numara Nadide Hayat ikinci altlar dahilinde tek olarak değerlendireceğim isim. Buraya kadar her aya 4 at, 4 at, 5 at önerdik. Kalabalık olduğunu farkındayım. Bir tane tekimiz oldu ikinci altlar dahilinde de. İlk altlılar biraz daha az at önerilerimiz olmuştu. Ama son ayak için 6 at, 7 at, hatta 7 atı pek ayıramadım ben. Buradan bir sürpriz bekliyorum. Sizin kendi takip isimleriniz varsa bunların içinden çıkartıp onları ön plan çıkartıp bütçe dahilinde 2 at, 3 at yazıp bunların içinden seçerek son ayakta biraz da şansınıza güvenebilirsiniz. Benim sürpriz beklediğim bir isim, bir koşu oldu burası. Yukarıdan aşağı doğru atlarımı söyleyerek niye verdiğimi, niye neleri eksik olduğunu söylemeye çalışacağım. 1 numaralı El Transcamp Raktigov, işte ismi öyle bir şey. 1 numaralı Tay. Kesinlikle bu grubun atı değil, yani meydanda gezecek bir at değil. Ufak tefek sıkıntıları olduğunu düşünüyorum. Çünkü olmasa yani en az kısa vade 7'lerde, kısa vade 8'lerde belki açık koşularda deneyip tabela yapılacak bir at olduğunu düşünüyorum. Yani o görüntüsü, eşkali çok farklı bir at ama kesinlikle sıkıntısı var. Sıkıntısı olmasa çok farklı yerlere gelebilirdi diye düşünüyorum. Bir numaralı Tay'ı ilk sıradan önerdik. 2 numaralı One Obel All. Halit Gökçe var üzerinde. Bombayı sever. Bu isim koşun liderini de alabilir.
7 numara Tekin Kurt'tan da bekliyorum ben koşunun liderini almasını ama beklenmedik şekilde bu at koşunun liderini de alabilir. Çok fazla ciddiye alınmazsa bombayı patlatan isim olur. 3 numaralı Bay Metin, Muhammed Mirbilgin de ikinci kez bir araya gelecek. Yine böyle bugünkü meydanların hepsi Kocaeli'de zaten maiden müdavimlerin olduğu bir koşu ama benim kazanç baremlerimi geçen isimleri ben pek değerlendirmiyordum. Ama artık Ağustos ayına geldik, yıl sonuna geldik. Geçip çıkmak isteyen isimler de artık bir şekilde çıkar. Çünkü çıkmadıkları takdirde 4 yaşlı maiden atı olarak olacaklar. Artık bu zamandan sonra biraz daha meydana çıkmaya gayret göstereceklerdir. 3 numaralı Bay Metin'e de burada çarpı atmakta fayda var. 4 numaralı Black Mustang çalışmaları çok iyiydi bu ismin. Koşunun favorisi çıkabilir yarın. Burada da şanslı olduğunu düşünüyorum. 8 numaralı Tekin Kurt. Eğer ki beklediğim ön tarafa ata One Over All yapmazsa, 2 numara safkan yapmazsa Tekin Kurt yapacaktır. Bugün ben her zaman söylüyorum, Kocaeli'nde viraj dönen isimler, erken dönen isimler avantajlı oluyor. Bekleme şekilde bu isimlere bir bomba gelebilir ki üzerinde de Onur Yıldız'ı almışlar. Daha sonra çok cazip bir isim 11 numara Lady Yüksel. Bu ismin sıkıntıları var. Problemleri var. Son 3 koşusu kötü geçti. 6 aylık bir aradan gelmişti. Bundan dışında 3 tane daha koşuya deklar olmuş. Onlardan kaydını sildirmiş. Bu koşuyu hedef yaptığını düşünüyorum ben. Eğer ki sıkıntılar olmasa da ara vermeseydi şimdiye kadar meydanda kalacağını da pek anlam veremem. Yani kalmazdı. O şekilde söyleyeyim. Kelime azami yetmedi. Kesinlikle bu grupta aşağı kalır bir yanı yok. 11 numaralı Lady Yüksel dikkat edelim. Ve 12 numaralı Madame Stella Görkem Deklerisi ve en iç kulvardan çıkma avantajıyla yine burada şanslı olabilecek diğer bir isim. 1, 2, 3, 4, 8, 11, 12 mümkünse burada pek ayrım yapmayalım diye düşünüyorum. Diğer taraflardan bütçe dahilinde de eksiltilebilir. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kocaeli'nin zor olduğunu farkındayım. Biraz kalabalık oldu. Hakkınızı helal edin. Hepinize bol şanslar diliyorum.